Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Roblox videosuyla karşınızda. Şimdi Roblox'taki CS oyununda oynamaya devam edelim. Videoyu geçmeden önce like atmayı, abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Bu ne? Günlük. Ne göremedim. <clears throat> Neyse arkadaşlar, dediğim gibi inşallah sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. 5v5 atalım bakalım. Roblox'taki CS oyunu olan bu oyuna bayılıyorum ben. Bir tık güzel oyun. Bu ne? Tamam, şöyle yapalım. İptal etme nerede? Heh. Oyna diyelim, 2v2 atalım ya. Yeni bir silah açtım bu arada arkadaşlar. Hani tamamen ücretsizdi şu. Ücretsiz olduğu için bir açmak istedim. Bakalım. Ama oyun bulunca mı gelsek? Öyle yapalım. Oyun bulunca geliriz abi. Geliyorum artık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Arena diyebiliriz ya. Arena güzel oyun. Arena güzel alan. Arena geldi. Güzel. Bu olacak. Uzi olacak. Yumruk. Dondurucu ışın. Öldürdü beni ya. Bunlarda da garip şeyler var ha. Helal be oğlum. Tamam şimdi hadi bakalım. Tamam hadi bakalım Elen. Tutturamadım, çaktırmayın arkadaşlar. Tamam hadi Elen bakalım oğlum hadi. Allah, bomba yedim. Yanıyorum, yanıyorum. Tamam ölmedim. Ez. Hadi. Heh. Bomba gelecek buraya. Aşağıya geldim. Ho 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 ho, dondurmuştum. Ah be oğlum, ah be oğlum. Neyse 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 hadi. <clears throat> Ah ah ah. Yanıyor ya, yanarak ölecek çocuk. Bu ne oğlum, kaç mermileri var? Abi yani. Ne? Ya abi yani böyle bir şey yok ya. Bomba ver ya. Yanlışlıkla gittim yine aldım bunu. Bu ne abi ya? Ha ha ha, dondurdum. Ha ha. Oo. Allah. Abi. Ah. Tamam.
Ya hayır ya. Hadi lan. Hadi adamsın ya. Oo arkadaşlar o. Atla. Tekrar oyna. Oo çok zordu. Oh. Oo. Bu ne kadar lan? 25. Atacağım bunu. Oo. O roketi atacağım. Beğendim o roketi. Roket artı o yakma şeyi. Ne kadar onlar? Silahlar. Hançer, Generation, ışın tüfeği mi? Yok. Hangisi acaba? Dur göremedim. Neyse. Yine giremezsek arkadaşlar şey yaparım. Girsin öyle gelir başlarım videoya. Tamam ben yine dediğim gibi başlar öyle gelirim videoya. Devam ediyoruz evet şimdi. Ben de savaş alalım ama. Bu map'i hatırlıyorum da çok zor map'ti ya bu. Benim adamı öldürdüler. Tamam yedim bunu. Olsun. Oha! Nereye çıkmış oğlum adam? Yuh. Benim buraya girmem lazım. Hı. Tamam. Düştü. O kendi düşmüş. Çok iyi. Hayır bizimki öldürmüş pardon. Aa! Sniper aldı gördünüz mü? Taktik bunlar. İkisi de burada. Öldüm.
Ne oldu lan? <laughs> Oha, sağlık kiti varmış. Hadi. <laughs> Onu öldürdü. <laughs> Ya sen şaka mısın? Roket dedim kafaya bir de. Düştü. Ha düşmedi. Ha düştü. Kit basıyormuş kendine. Hadi ya. Çok iyi. Hepsi can basıyor galiba, anlamadım. Aa! Tamam. <laughs> Haha. Oo, hepsini dondurdum arkadaşlar. Tamam, adam çıktı. Korkak. Ananı satayım ya. Ne oldu lan? Eyvallah.
Tek attı. Arkamdaymış çünkü. Yo, oradaymış. Ha, bizim adam. <laughs> Yine onu öldürdü ya. Atlıyorum, ayrılıyorum. Gidiyorum şimdi. Nerede o roket? Aa, hatta şu tırpanı mı alsak önce? Kurkmuş. Dur önce. Şöyle yapalım. Nerede o? Birde mi lan o? Aa, birde galiba. Heh, bu. Aç abi. Önce bu abi. Önce bu. Sonra. Bu ne, sağlık kiti mi bu? Yok. Ne la o, bomba. Sen ne kadarsın? 425 ne? Zıplama pedi. Sapan. Hı, o tamam. Bir tane daha girelim. Şu RPG'yi bir deneyelim. Şu görevlere de bir bakabilir miyim? 4 veriyor. Hı hı. Hı. Tamam. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi bence arena. Arka odalar ne dayı ya. Neyse. Tamam. Ha! Ne yapıyorsunuz oğlum siz? RPG, Uzi, bu olsun. En kötü belki bununla şey yaparız. Oo. Ölme ölme. Tamam. Oh, kendimi buzladım, öyle kurtuldum daha demin.
Ah ah ah. Kurtulacaktım, dövecektim. Ah! Olmadı. Şu sağdan geliyorlar. Abi. Helal oğlum. Yakma makinesi bu şeyde. Bu tür maplerde iyi de. Abi. Hay Allah'ım ya. Of. Silah değiştim. Tamam, hadi bakalım. Ya abi bu ne ya? Ananı satayım. Oo beyim ne böyle? Oo. Oo leş. Abi leş leş ya bu beyim leş.
Tuttu mu lan o? Tutmadı. Tutmadı. Sıçtık ya, kaybettik eli. Hiç güven vermiyor ya. Evet. Neyse, enti. İyi denemeydi. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.